Merhaba arkadaşlar, Yüksel bir başka oyun macerasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Need for Speed Need for Speed Drone, ay drone nereden çıktı? World'e e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben arabamı mora boyadım. Mor en sevdiğim renktir. E, Spike Spiral. Tamam, başlayalım hemen dünya. Evet. Bir hemen dolaşalım bakalım. İnsanlar nerede? Çünkü heh, geldiler, yüklendiler. Demek ki şey güzel. Dur şu adama bakmak istiyorum. O yüklenecek daha. Sürücü profilini gör. üç yüz yetmiş beş seviye on iki. Ecipse giydi. Adamın sorunları var. Adam o kadar parayı bulmuş ama şey yapıyor. O araba güzeldi şuradaki, bekleyin. Sürücü profilini gör. Gör. Seviye altmış. Adamdaki arabalara bak la. Uf. Uf, adamdaki arabalar on numara beş yıldız. Yani on numara beş yıldız demeyeyim de salak arkadaşım. Hemen şeyden Burak oyuncudan özentiler salak. Neyse bir salak. Ne yaptığını bilmeyen bir salak. Neyse. Neyse, konu bu değil. Konu şu anda yarışa girmemiz. Zorlanıyoruz ama yarışa hala giremedik. on iki, on iki, on yedi kaybayı. Ben sonuncu olacağım. Sonuncu olmayı garantileyebilir miyim? Tam benim taktiği kullanmış ya. Benim taktik ne diye sorarsanız, e, oyunda boss size gelince üç levelden sonra oyunu e, aşağı indirip kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra oyuna tekrar giriyorsunuz. beş yüz boss hala sizde kalıyor. Benim taktik. Nasıl? Abi adam başladı ya. Acı bu ne? Sonuncu da ilerliyoruz. Uf, motor sesi var. Tamam vallahi böyle yavaş yavaş size, size yetişirim tarzı.
Ne he he. Oha, aniden ikinciliğe yükseldim. Helal bana la. Oo, arkadan çaktı ama bana iyilik yapmış oldu. Abi arkadan vuruyor, bana iyilik yapıyor adam ya. Eyvallah arkadaş, yani arkadan vuruyorsun öyle iyilik yapıyorsun bir nevi bana aslında. Nitrous. Allah korusun. Hoppa, döndük. Güzelce ne? Bakalım bakalım nasıl virajlar bizi bekliyor. Bu bölüm çok virajlı değil aslında. Desem yalan. Hemen Nitrous iki ile ona verelim şeyi. Ay ay, ilerideki viraj çok kötü. Yes! Üçüncü oldum bu adamların karşısında. Ne vuruyorsun? İti kopuk. Adamların arabalara bak. Benim arabaya bak. <laughs> Oyun eğlenceli ya. beş bin nakit aldım. Ulo! Dum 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 dum. Dur hemen barınağa gidip arabamı D seviyesine çıkaracağım. Performans dükkanı. Şunu bir kapatayım olarak. Şanzımanlara gelelim. Şanzıman. D sınıfına taşıyor. Abi yirmi beş bin tutuyor ama. Tamamdır. Bir yarış daha kazanmam gerekiyor.
Gördüğünüz üzere yarışımı kazandım. Yani üçüncü oldum ama yine de kazanmak kazanmaktır yani. Ve buna neden giremiyor? Yine mi internet çöktü? Yeniden buna giremiyor. İnternet çöktü herhalde yine. Bakın buna çok oyunculu. Tamam, ona katılacak. Hemen katılalım. dört sekiz iki güzel. Oo. otuz üç ama böyle. Bu adam da bu, bu arabası var ama böyle, neyse. Tekerlek kalmış. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Birkaç şeyi var. Birkaç şeyi var. Birkaç şey var. Benim tampon var. <laughs> Geniş gövde kiti oğlum. My time. Oh, Ben bu yaşı da yapayım. Bir bakayım. on yedide başlattım. yirmi dokuz olmuş. on dakika geçmiş bile. Bu yarışı da yapayım, bitiririm diye düşünüyorum. Hacı. Hacı. Hacı internet benim berbat. Hacı herkes Karina ya, bu ne? Hacı adamların içinden geçiyorum ben. Ya adamın internet berbat ya da benim internet berbat. Sapan fırlayışıyla. Tamam, yavaşlayalım. Hacı siz orada kapışın. Ben buradan böyle geleyim. Hey girl, Hacı siz arkada kapışın. Ben önden attırayım gideyim yav. Neyse, evet, hadi. Güzel ya, güzel güzel. Adamlar bayağı bir fark attık ama artık bakalım. Ve gün bir, evet, elmasım kırmızıya dönmüş. Ne yazık ki.
Hoşça kal. Allah kahretsin. Yine mi bu geldi ya? Tam bastı bildiğiniz. Hadi lan birinci bitirir miyim lan? Hadi lan birinci lan. Hadi lan. Evet. Birinci bitirdim bebeğim. Woo! Woo! Birinci kapak olsun size. Birinci bebeğim budur. Piu piu. Oo, plakanı aldım. Oo! Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun hadi. Ee, şöyle şöyle bitirelim. Beni izlediğiniz için Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Tilki Gamer.